Bebeklerim, hepiniz tekrardan kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Işık hızında bir makyaj yapacağız. Işığım çok kötü şu anda, anca telefonunu yükselttim. Neden kötü bilmiyorum. Nokta. Bugünkü makyajımız ne peki? Konusu ne? Bugün yabani sezon finaline girerken yaptığım makyaj olsun dedim. Şöyle izledim mi diye soracak yer olursanız <laughs> tamamını değil. Ama tamamını anlatacak kadar bilgiye <laughs> sahibim şu anda. Çünkü zaten bir olay silsilesi hepsini fark ettirdiği için çok da öyle hani şey olmadı. Ama dünkü akşamki bölüm bence bayağı iyilerden bir tanesiydi. Zaten bölüm neredeyse gerçekten Aslan üzerine kuruldu gibiydi. Çok iyi yani. Hem yeni çocuk hem de Aslan. Çok beğendim. <laughs> Bayıldım resmen. Neden böyle oldu bilmiyorum. Neslihan'ın delirmesi. Yani Çağla'nın ya da Alaz'ın delirmesi demek isterken ama yani Neslihan olayı o kadar çok şey yaptı ki yani çocukları eve hapsetmek ne demek? Tabii insan delirir o esnada. Ay Alaz'ın yerinde olmak. <laughs> Ben gibi bir insan. Çünkü biliyoruz ki işten sonra bulduğum her fırsatta dışarıdayım. Ona kaynaklı da biraz. Dün akşam, dün akşamdan yalnız <laughs> dünden sonra bu kadar <laughs> neşeli ve enerjik nasıl olabiliyorum bilmiyorum. Bazı olaylar <laughs> yaşadım. Söylemeyeceğim. Söylemememin adınız bir nedeni var çünkü. Ondan kaynaklı bazı şeyleri şu an söylemeyeceğim. Ama zaten aranızda bunu bilenler var. Ve dün ben bir şeye karar verdim. Sanırım terapiye başlayacağım. <laughs> Çok ciddiyim. Sanırım yüksek ihtimalle terapiye başlayacağım. Çünkü dün bir olay yaşadım ve olay esnasında olay şöyle, yani dünyanın sonunun gelmesi gibi değildi. Bazıları için hani o tarzda bir anlam ifade edebilir hani o olay. Ama benim için hiç öyle bir olay değildi. Ama olaydan sonra hissettiğim şey çok korkunçtu. Yani olaydan sonra dedim ki şu an kime ben bunu söyleyebilirim ve baktım hani hiç kimse aklıma gelmedi, biliyor musunuz? Yani ben o olayı paylaşacağım bir kişiyi bile bulamadım. Çok kötü değil mi? Dedim ki Merve yani çok şey bir durum bu şu anda. Anormal bir durum hani yani hem benimle de alakalı hem benimle alakası başkaları da alakalı bir şey. Sonra birisine yazdım. Uzun zaman sonra <laughs> yazmadığım birisine. Ona söyledim. Zaten söylediğim kişi hani ee, hem çok yakınım hem çok uzağım. Yani ortaya karışık ama aşırı güvendiğim, yanındayken aşırı mutlu olduğum bir insan hani. Onunla konuştum ama tabii ondan çok sonradan söyledim yani gece yarısı falan söyledim. Düşünün bütün gün konuştuk, <laughs> söylemedim, gece yarısı söyledim. Şimdi şey diyormuşum kendimi anca o, o zamanla hazır hissettim falan değil aslında yani o kadar da çok şey.
Nasıl yapacağım ben bu işi ya? Neyse böyle kalsın en azından. Evet. Şu an korku korku çekeceğim ama yapacak bir şeyim yok şu anda. Neyse. Ne diyorduk biz ya? İşte ben o olaydan sonra terapi almaya karar verdim de arkadaşlar. Buydu. Şu an asla konsantre olamayacağım. Işık çok kötü. Hava bu kadar güzelken ışığın bu kadar kötü olmasının bir anlamı olabilir mi acaba? Ay peki gratisteki indirime ne demeli? Ya siz nesiniz? Mide bulandırıcı insanlar. Mal mısınız ya? Öyle bir kargaşaya, kaosa, kavgaya ne gerek var? Resmen sosyal medyada bir tane kadın fenomen oldu şu anda. Ettiği kavga yüzünden. <laughs> Arkadaş böyle olacaksın gerçekten, bak kavga edince <laughs> direkt fenomenlik kapısı açılıyor resmen. Yeter. Fara gerek yok, rimel sür hiç. Şu an çok üşendim. Şu an seçtiğim rimel de çok zor çıkanlardan. Geçen Instagram'da gördüm, birisi bu rimeli akıyor makıyor demiş de akmıyor ki bu rimel. Biliyorsun ki gerçekten bir indirim için öyle bir kaosa ne gerek vardı? Öyle bir rezilliğe. Alt tarafı ne alıyorsun? Bu arada farkında mısınız? yüzde yetmiş beşlik eğer indirim yapabiliyorlarsa nasıl sokuyorlar normalde? Bu yüzden indirimi bekliyorum. Ben de bayram indirimciyim çünkü bayram indirimleri her yerde geçerli. Online'da falan da geçerli. Bu değilmiş. Online'da olsaydı çok güzel olabilirdi. Böyle kavgalara da hiç gerek kalmazdı. O kadar az zamanım var ki şu an. Yani sanırım beş max on. Ki on olduğunu hiç zannetmiyorum. Neyse Allah'tan üzerimi değiştirmek birkaç saniye. Önemli olan şu anda şu makyajımın hızı. Ufak bir kaş molası falan. Bebeklerim, çok içten bir tavsiyede bulunacağım şimdi size. Hayatınızda kesinlikle eğlenceli ve size her anda böyle her anınızda yanınızda olabilecek, enerjinizi yükseltebilecek kişiler sokun. Çok az fark etmez. Hayatınızda böyle en kötü anınızda sizin neşenizi yerine getirecek insanların olması çok önemli bir şey. Çünkü dünkü o kaostan <laughs> beni çok tatlı birisi çıkarttı. Gerçekten teşekkür ederim. Ve o kadar şeydim ki bir anda. Başka bir düşünce, yani olayın olumsuz gelişmesi beni hiç şey yapmadı, tamam mı? Dediğim gibi baktığımda bu durumu kimseyle paylaşamayacak olmak çok daha korkunç geldi bana. Ve o an sadece gerçekten yanımda bir tek onun olabileceğini düşündüm. Ve onun <laughs> olması da garip oldu. Çünkü hani daha çok yakın olduğum insanlar varken onu anlatmak istedim yani. Değişikti ama güzeldi. Ve tabii ki de buradan ona bir kez daha teşekkür ederim. Ekstra sen de tabii ki de yani bana her şeyini anlatabilirsin. İyi ya da kötü fark etmez.
Bir önceki videoyu editledim var ya ve bugün benim video günüm. Bu da çarşambaya gelecek. Üf, uzun bir süre daha bana içki yasak. En kötüsü o, biliyor musunuz? <laughs> Hiçbir şey umursamıyorum. Bir tek şu an içkiyi umursuyorum. Neyse. Bebeklerim. Yabani sezon finali. <laughs> Bunu başardık. <laughs> Gerçekten bütün Yabani ailesini tebrik ediyorum. Fan oyuncular kim varsa tebrik ediyorum. Hilal diziden <laughs> ayrılmış. Umarım gelen gideni aratmaz. Şöyle bir insan kendi yarattığını nasıl bu şekilde batırabilir onu izledik. Umarım gelen kişi toparlar. Ee, hepinizi çok seviyorum. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Her zaman yanınızda sizi anlayabilecek insanların olması dileğiyle. <laughs> Artık hep böyle anlamlı sözlerle kapatıyoruz. Farkında mısınız? Gerçekten her zaman sizin yanınızda olabilecek, sizi anlayabilecek insanlarla olmanız dileğiyle diyerek hepinizi çok seviyorum. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bedenen ve ruhen olacak şekilde hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.